Lanet olsun. Buraya düştüğümden beri ne yapacağımı bilmiyorum. Oldukça yalnızım. Yapabileceğim hiçbir şey yok gibi. Hareket edebileceğim, gidebileceğim bir yer yok gibi. Burası çok yalnız. Ve artık dayanamıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum.
A few moments later.
Ama yapamıyorum. Pes edemiyorum. Hmm, nasıl yapacağım ki? Arkamı dönüp tekrardan mı başlasam acaba tüm bıraktığım her şeye? Ya tekrardan aynı şeyleri yaşarsam? Hmm, yapacağım. Yapacağım. Ne yaparız? İlk başta giderim, bir tane dino tutarım, oradan bir ev, sonra bir yemek. Önce bir gidip yemek bulmalıyım, daha iyi olur benim için. Evet, yapacağım. Dediklerimin hepsini yapacağım. Gideceğim, yiyeceğim. Beni bekle Ark. Geliyorum. Geliyorum. Aa, dinozor ölmüş burada. Neyse. Hmm, ay, dinozor yumurtası. Bunu yiyip karnımı doyurabilirim. Yesem mi acaba? Hmm. Ama ya annesi varsa ve annesi gördüğünde üzülürse? Ben böyle bir şey yapamam. Bunu yiyemem. Ve yemeyeceğim de. En iyisi şu ağaçtan meyve toplayayım. Evet, ağacın oraya geldik. Bak bak, şu güzelliğe bak sen, ne güzel duruyorsun öyle. Haydi bismillah, bana ilk meyvelerimi ver bakalım. Ha? Ne oluyor ya? Senin bana meyve vermen gerekiyordu. Kaç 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 kaç. Rex oradaydı, kaç, Allah kahretsin ya, kesin peşimizde. Ha? Ha? Bu ne böyle? Hop topla. Topla. Ben bunlarla var ya bir sebze çorbası yaparım bize. Of, çok iyi oldu, çok iyi oldu, süper. Oğlum bunlar ne böyle topla topla bitmiyor maşallah. Ne kadar fazla çıkmış. Burayı ben bir yere not falan edeyim, unutmayayım ya. Burada baya baya fazla çıkıyor. Gelip buradan sürekli alırım. Acıktıkça gelir buradan yerim. Oh, şimdi yeme zamanı. Şöyle güzel güzel. Oh oh ya ya ya. Şu morlardan bir de beyazlardan bol bol yiyeyim. Tadları çok güzel ya. Oh. Oh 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 yarasın. Selamun aleyküm. Bakayım bizim etler ne durumda acaba? Aha pişmişler ya. Ya oh mis mis mis. Bu ateş kim bulduysa Allah ondan razı olsun ya. Vallahi billahi. Ya fark ettim de benim niye hiç dinozorum yok? Bu dinozorlardan bir tanesini tutuvereyim işte. De nasıl yapacağım acaba? Yani nasıl evcilleştireceğim ki? Neyse şu tarafa doğru gidelim bari. Belki o taraflardan bir şeyler buluruz. Vallahi buralarda hep dodo modo var yani. Dodo dışında bir şey yok ki. Aha bir sürü dodo. Bunları alacağım ya. Tamam bunları alıyoruz.
A few moments later.
Yeter artık yeter, evcilleş, evcilleşin, evcilleşin. Siz nasıl evcilleşiyorsunuz? Evcilleşin, bayıl lan, bayıl, bayılacaksın. Gel buraya, kaçma, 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 bayılacaksın, gel. Gel Allah'ım ya Rabbim, sabahtandır sizi bayıltmaya çalışıyorum, bayıl, bayıl. Aa, bayıldı. <laughs> Bundan sonra kuracağım Dodo ordusuyla hepinizin içinden geçeceğim. <laughs> Canım Dodocuğum, canım Dodocuğum, yerim seni, yuppi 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 Dodo oldu, Dodo. Eee, sıra geldi senin karnını doyurmaya. Al bakalım, sana da topladım kendime de. Sen de ye, tamam mı? Bol bol ye. Ben de doyurayım şöyle, oh oh oh. Umarım sevmişsindir. Sana bol bol meco meyvesi topladım. Hem ben çok... Evet. Artık kendi ordum var. Artık eskisinden kat ve kat daha güçlüyüm. Artık istediğim her şeyi ele geçirebilirim. Tüm Ark, hepsi tamamıyla bana ait olacak. O zaman ilk savaşımıza hazırlanmak için okumuzu atıyorum askerlerim. Hazır mısınız? Bismillah. Allah. Ha? Ha? Sen nereden çıktın? Git. Git git, ne olur git, ne olur git, lütfen git. Git git. Aa, aa, yardım, yardım edin. Yardım. Hazır mısınız askerlerim? İlk hedeflerimiz orada. Aa, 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 aa. Ya, aa, hayır, hayır, hayır. Öleceğim, öleceğim. Yardım edin, yardım edin. Hayır, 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 lütfen, lütfen. Ah, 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 ah. Öleceğim. Hayır, hayır, bana gelin, bana gelin. Yeter artık, yeter. Dayanamıyorum. Buraya kadar. Daha fazla devam edemeyeceğim. Delireceğim, yeter. Yeter, yapamıyorum. Of. Yeter. Yeter. Ha? Ölmedim. Nasıl ölmedim? Bu kuş da kim? Bu kuş nereden geldi ya? Allah'ım, bu kuşa binebiliyor muyum?